Beyaz eşya üreten bir firma piyasaya sürecek ürünlerin tüketeceği elektrik miktarını ölçmek için laboratuvar ortamında ürünleri test etmiştir. Elektriğe takılı ürünleri, ürünlerin ne kadarlık sürede kaç kilowatt elektrik tükettiğini belirli aralıklarla not etmiş ve aşağıdaki verileri elde etmiştir. Yukarıdaki verilere göre bu ürünlerin 1 saatlik ortalama elektrik tüketim miktarları bir daire grafiğinde gösterildiğinde bu grafik aşağıdakilerden hangisi olur denilmiş. İlk önce sırasıyla bakalım. Buzdolabına bakalım. Buzdolabı 3 kilowatt 5 saatte tüketmiş. 1 saattekini bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? 3'ü 5'e bölmemiz gerekiyor. Bu da 0,6 olacaktır. Daha sonra elektrikli fırınımıza bakalım. Fırın 7,2 kilowattı 3 saatte. 7,2'yi 3'e bölersek buradan 2,4 çıkacaktır. Daha sonra çamaşır makinemiz var. Çamaşır makinesine baktığımız zaman 7,5 kilowatt 2,5 saatte, yani 3 çıkacaktır. Bulaşık makinemize bakalım. 7,2 kilowatt 6 saatte, sadeleştirirsek 1,2 çıkacaktır. Şimdi hepsini 10'la genişletelim ki işlemlerimizi daha rahat yapalım arkadaşlar. Buzdolabı 6 olur. Fırın 24 olur. Çamaşır makinesi 30 ve buzdolabı 12 olacaktır. Bunların hepsini toplarsak 6, 24, 30 ve 12. 72 kilowatt olacaktır. 72 kilowatt tamamı daire grafiğinde gösterileceği için 360 dereceye denk gelecektir. Biz 1 kilowattın kaç dereceye denk geleceğini bulalım arkadaşlar. 1 kilowatt kaç derecedir diyelim. X buradan ne çıkacaktır? 5 derece çıkacaktır. Çünkü 360 72'nin 5 katıdır. Peki 1 kilowattımız 5 derece ise mesela neye bakalım arkadaşlar? Buzdolabımıza bakalım. Buzdolabı 6 kere 5 30 olması gerekiyor. A şıkkına baktığımız zaman merkez açılarımızı toplarsak şuraya 30 derece kalacaktır. Yani buzdolabı 30 derece doğru. Fırınımıza bakalım. 24. 24 çarpı 5 120 olacaktır. Evet, fırınımız 120 derece doğru. Daha sonra çamaşır makinesi 30'du. 30'u 5 ile çarparsak 150 olacaktır. Bu da doğrudur. Son olarak bulaşık makinemize bakalım. 12, 5 ile çarparsak 60 olacaktır. Doğru. Yani A şıkkı tümünü sağlıyor.